Merhaba dördüncü sınıflar. Matematik Çalışma Kitabı sayfa yüz altı yüz yedide konu değerlendirme ona ait on altı tane çok güzel soru var. Evet, bu soruları çözdüğünüzü düşünüyorum. Ee, birlikte gelin kontrol edelim. Bakalım doğru mu yapmışsınız, yanlış mı yapmışsınız? Birinci soru paydası eşit kesirlerle ilgili bir soru. Emre kütüphanesindeki kitapların yirmide dördünü iki bin on altı, yirmide yedisini iki bin on yedi, yirmide altısını iki bin on sekiz ve yirmide üçünü iki bin on dokuz yıllarında satın almıştır. Buna göre Emre'nin kütüphanesine en fazla kitap satın aldığı yıl aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi biz paydası eşit kesirlerde ne yapacağız? En fazla dediğine göre en büyük kesri bulacağız. yirmide dört, yirmide altı, yirmide yedi ve yirmide üç kesirlerimiz var. Şimdi bunları büyükten küçüğe so-, doğru sıralayalım. Paydası eşit kesirlerin kuralı neydi? Payı büyük olan her zaman büyüktür. Burada yirmide yedi en büyük olduğuna göre e, tabi sıralayalım, gene öğrenmiş olun. yirmide altı, sonra yirmide dört ve yirmide üç. Büyükten küçüğe doğru sıraladığımızda en fazla yirmide yedi. O da hangi yıla ait? yirmide yedi. iki bin on yedi. Bakın burada ne diyor? yirmide yedisini iki bin on yedi. O zaman cevabımız B seçeneği olmalıydı. İkinci sorumuz sayı doğrusu ile ilgili bir soru. Yukarıdaki sayı doğrusunda ardışık iki doğal sayının arası altı eş parçaya bölünmüştür. altıda dört küçüktür, üçgen küçüktür altıda sekiz olduğuna göre üçgen yerine sayı doğrusundaki harflerden hangisi karşılık gelebilir? Hemen böyle bir durumda ne yapacaksınız? altıda dört kesrinin basit kesrini kesir sayı doğrusu üzerinde yerini göstereceğiz. bir, iki, üç, dört. Bakın burası altıda dört. Şimdi devam ediyorum. altıda sekiz bu da bileşik kesirdir. Bileşik kesirin sayı doğrusunda yeri devam ediyorum. beş, altı, yedi ve sekizinci de durdum. Burası da altıda sekiz. Yani M'ye denk geldi. Bize diyor ki ikisinin arasında kalan üçgenin hangi harfi gösteriyor olması gerekiyor diyor. Bakın hangi harf? Arada bir tek L harfi kaldı. Cevabımız B seçeneği olmalıydı. Üçüncü sorumuz ise bir bütünün kesir kadarını bulma ile ilgili bir soru. seksen kilogram unun sekizde üçü ile pasta, kalanının beşte dördü ile börek yapılmıştır. Buna göre börek yapımında kullanılan un miktarı kaç kilogramdır diye soruyor bize. Şimdi seksen kilogram bizim unumuz var ve bu seksen kilogramın sekizde üçü ile pasta yapılmış. Kesir kadarını bulurken önce paydaya bölüyorduk, sonra pay ile ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. O zaman sekseni hemen sekize bölelim. Yan yana bölüyorum. on çıkar. Bu onla da üçü çarpıyorum. otuz yapar. Neden böyle yaptık? Çünkü bir bütün düşünün. Bu bütünü sekiz parçaya bölüyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir de şuraya yazalım sekiz. Şimdi bu sekiz parçanın her birini biz on bulduk ve onu üç parçasını aldınız.
Yani otuz kilogramını kullanmış olduk. Ne için kullandık? Pasta için kullandık. Geriye kalan bakın ne kaldı? Geriye kalan. Geriye kalan da elli kilo, kilogram. Bakın saydığınızda bir, iki, üç, dört, beş parça kalmış. elli kilogram un kaldı. Bu elli kilogram unun beşte dördü ile ne yapıyoruz o zaman? elliyi hemen beşe bölüyoruz. on yapar. dört ile çarpıyoruz. kırk kilogram ile de ne yapılmış? Börek yapılmış diyoruz. Ee, aslında tabii şurada şunu da yapabilirsiniz. otuz kilogramını pasta için kullanmıştık. seksenden otuzu çıkardığınızda da gene elli kilogramı ne yaparsınız? Şekil çizmediyseniz bu şekilde tabii bulabilirsiniz. Cevabımız o zaman kırk kilogram yani B şıkkı oldu. Dördüncü soruda aşağıda verilen kesirlerden hangisi diğerlerinden daha büyüktür diye soruyor bize. Büyük olanı soruyor. Şimdi paydası eşit olduğunu görüyorum buradaki kesirlerin. Hepsinin paydasında on beş var. Paydası eşit kesirlerde kuralımız payı büyük olan her zaman büyüktür. Burada en büyük olan on üç olduğuna göre cevabımız on beşte on üç yani B seçeneğidir. Beşinci sorumuzda kesirleri karşılaştırmayla ilgili bir soru. on üçte yedi, on üçte on iki ve on üçte beş kesirlerinin doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Hepsi on üç olduğuna göre bu payda bakın payda kısmı on üç. Demek ki paydası eşit kesirlerle ilgili bir sıralamamız olacak. Paydası eşit kesirlerde kuralımız payı büyük olan büyük, payı küçük olan küçüktür. Ve şıklara baktığımızda hep küçükten büyüğe doğru sıralamış. O zaman hemen kesirimizi küçükten büyüğe doğru sıralayalım. Burada en küçük olan on üçte beş küçüktür on üçte yediden, on üçte yediden de küçüktür. Kim büyük? En büyük on üçte on iki. Burada en büyük kesir on üçte on iki. O zaman bize doğru sıralanış C şıkkında olduğunu görüyoruz. Evet, altıncı soruda da gene karşılaştırma ile ilgili bir soru. Üçgen yerine aşağıdakilerden hangisi yazılamaz diye soruyor. Şimdi biz burada görüyoruz ki paydası eşit kesirler. İkisi de on yedi. Paydası eşitse aradaki işarete çok dikkat edin. Küçük işareti. Demek ki dokuzdan küçük olacak buraya yazabileceğimiz sayılar. Bize yazılamaz dediğine göre altı yazılabilir, yedi yazılabilir, sekiz yazılabilir ama dokuz ne yapılamaz? Yazılamaz. Çünkü küçüktür dediğine göre buraya dokuz yazılamaz. Üçgen dokuz olamaz, yani cevabımız D seçeneği. Yedinci soru çok güzel bir soru. Evet, üçte sekiz kesir sayı doğrusunda hangi ardışık iki doğal sayı arasında yer alır diye soruyor. Böyle bir soruda biz hemen sayı doğrusu mu çizmeliyiz? Hayır, sayı doğrusu çizmenize gerek yok. Bakın bu bir bileşik kesir. Bileşik kesirler hiçbir zaman zaten sıfır ile bir arasında olmaz. A şıkkı zaten otomatik olarak eledik.
Peki ne yapacağız? Hemen sekizi üçe böleceksiniz. sekizi üçe böldüğünüzde evet sekizde üç, iki kere iki kere üç, altı, sekizden altı çıkarsa iki kalır. Bakın burada iki tane tamım var. Benim o zaman sayı doğrusunda sıfır ile bir arasında e, kesrim olamaz. bir ile iki arasında da olamaz. Çünkü ikiden sonra bakın iki tane bir bütünüm varsa ikiden sonra hangi sayılar arasındadır? iki ile üç arasındadır. O zaman cevabımız C seçeneği olacak. Tabii bir de isterseniz sayı doğrusu üzerinde tam olarak göstereyim size. sıfır ile bir arasında değil dedik. bir ile iki arasında da değil dedik. iki ile üç arasında. Nasıl yaptık? Şimdi sıfır ile bir arasında üç parçaya böl diyor. Hemen bölelim. bir ile iki arası da tabii ki üç parça. iki ile üç arası da üç parça. Şimdi bize sekizinciyi al dediğine göre zıplayarak gidelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Gördüğünüz gibi sekiz bölü üç yani üçte sekiz kesrinin yeri iki ile üç arasındadır diyoruz. Evet, sekizinci soruda gene sayı doğrusunda gösterme ile ilgili bir soru. Yukarıdaki sayı doğrusunda sıfır ile bir arası üç eş parçaya, bir ile iki arası da iki eş parçaya ayrılmıştır. Buna göre K ve L noktalarına karşılık gelen kesirler hangisi, hangi seçenekte doğru verilmiştir diye soruyor. Şimdi burada sıfır ile bir arasına bir bakalım. sıfır ile bir arası üç parçaya bölünmüş. bir, iki ve üç. Demek ki K'nın olduğu yer üç parçanın ikincisi. Yani üçte iki. üçte iki nerede var? üçte iki bakın zaten iki seçenekte var. A ile D'yi eledik. O zaman A ve D olamaz. Şimdi üçte iki dediğine göre biz bir ile iki arasını kaç parçaya bölmüşüz? bir, iki parçaya bölmüşüz. Peki iki parçanın kaçıncısı? İki parçanın birincisi. Demek ki burası da L noktası ikide bir. bir tam ikide bir olduğuna göre cevabımız C seçeneği olacak. Dokuzuncu soruda da iki yüz sayfalık kitabın, evet Aziz iki yüz sayfalık kitabın sekizde üçünü okuyor. Aziz kaç sayfa daha okursa kitabın yarısını okumuş olur. Şimdi kitabın yarısı diyor. Önce onu bilelim. iki yüz sayfa değil mi kitap? Aziz iki yüz sayfalık kitabın yarısını okusa iki yüzün yarısı nedir? iki yüzü ikiye böldüğümüzde yarısı deyince ikiye bölüyoruz. yüzdür değil mi? Şimdi Aziz iki yüz sayfalık kitabın ne kadarını okumuş? sekizde üçünü okumuş. Ne demek bu? Kesir kadarını bulurken sekiz parçaya böl diyor iki yüzü. Hemen iki yüzü sekize bölüp üçünü al diyor. Yani üç ile çarp diyor. Evet, ikide sekiz yok, yirmide sekiz. iki kere iki kere sekiz on altı. Burada dört kaldı.
sıfır aşağıya, kırkta sekizde beş kere beş kere sekiz kırk. Şimdi bizim yirmi beşimizi de neyle çarpıyoruz? üç parça dediğine göre üçünü alıyoruz. Yani yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş, üç tane yirmi beş aldığımızda çarpıyoruz. on beş, o da yetmiş beş. yetmiş beş sayfa okumuş. Fakat bize yüz sayfa okusaydı diyor. Yani yarısını okusaydı, o da yarısı neydi? yüz sayfa. yüz sayfa okusaydı daha kaç sayfa okuması gerekirdi diyor. yetmiş beş sayfa okumuş. yüzden yetmiş beşi çıkardığımızda yirmi beş sayfa daha okuması gerekirmiş. Cevap A seçeneği. Evet, onuncu soruda ise bir şirketin kasasındaki on bin T L'nin beşte üçü çalışanlara dağıtılıyor. Onda üçü ile faturalar ödeniyor. Şirketin kasasında kaç lira kalır diye soruyor. Şimdi on bin T L var şirketin kasasında. Bu on bin T L ile önce beşte üçünü çalışanlara dağıtıyormuş. Önce bunu bulalım. on bini ne yapacağız? on binin beşte üçü deyince beşe böleceğiz. Evet, onda beş, iki kere beş, on diyoruz. sıfır, sıfır. Buradaki üç tane sıfırı da hemen ikinin yanına koyuyoruz ve iki bin T L. Ama üç parçasını e, al deyince üç tane iki bin, yani iki bin ile üçü çarptığımızda altı bin T L çalışanlara dağıtılıyor. Bunu bulduk. Çalışanlara dağıtılıyor. Şimdi diğerine bakalım. Diğerinde de diyor ki onda üçü ile faturalar ödeniyor. Gene aynı paranın, yani on bin T L'nin onda üçünü bu sefer bulacağız. Onda üçü deyince on bini hemen ona böl, yan yana bölüyorum. Sıfırlar birbirini yok etti, geriye bin kaldı. bin T L fakat üç parça olacak bu. bin, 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 üç tane bin. bin ile üçü çarptığımızda üç bin T L'de faturalar ödendi. Faturalar için yazdım. Şimdi soru bizden ne istiyordu? Şirketin kasasında kaç lira kalır? Şimdi faturalar için ne ödedik? üç bin. Çalışanlara ne ödedik? altı bin. Bu ödediklerimizi topladığımızda dokuz bin T L ödeme yapmış olduk. Fakat şirketin kasasındaki parayı sorduğuna göre on binden de dokuz bini çıkardığımızda bin T L geriye kalan miktar olur. Evet, cevabımız A seçeneği. on birinci soruda bir pastanın on üçte dördünü Mert, on üçte üçünü Esma, on üçte birini Çağrı, on üçte beşini Ebrar yemiştir. Buna göre en fazla pasta yiyen kimdir diye soruyor. Şimdi kesirlerimize dikkat ettiyseniz hepsinin paydasının on üç olduğunu görüyoruz. Paydası eşit kesirlerde kuralımız payı büyük olan her zaman büyüktür. O zaman beş burada en büyük olduğuna göre Ebrar, yani on üçte beşini Ebrar yediğine göre en fazla pasta yiyen de Ebrar'dır. Cevabımız D seçeneği.
on ikinci sorumuzda aşağıdaki sayı doğrusunda sıfır ile bir arası on bir eş parçaya ayrılmıştır. Buna göre üçgen noktasına karşılık gelen kesir aşağıdakilerden hangisidir? Evet, sıfır ile bir arasında bölündüğüne göre bu basit kesirdir. Ama biz hemen ne yapacağız? sıfır ile bir arasında on bir eşit parçaya bölündüğünü görüyoruz. O zaman paydamızın on bir olduğunu biliyoruz. Paydamızın, yani kesirin alt tarafının on bir olduğunu biliyoruz. Şimdi sayarak ilerleyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz dedik ve durduk. Demek ki burası da sekizmiş. on birde sekiz cevabımız A seçeneği olmalıydı. Evet, on üçüncü soruda da aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur diye soruyor. Doğruyu istiyor bizden. Şimdi hemen aralarındaki lütfen işaretlere dikkat edin. Küçük işareti, büyük işareti, bunlara dikkat edelim. A şıkkına baktığımızda paydası eşit kesirler görüyoruz. Paydası eşit kesirlerde payı büyük olan büyük, küçük olan küçüktür. Burada sıralama şöyle olmalıydı. Evet, küçükten büyüğe doğru sıralandığı için sekizde üç olmalıydı. Sonra burası sekizde dört olmalıydı ve sonra sekizde beş olmalıydı. Dolayısıyla A yanlış. Şimdi payı eşit olan kesirlerde ise paydası büyük olan her zaman küçük, paydası küçük olan da büyük olurdu. Burada şimdi küçükten büyüğe doğru sıralandığına göre bunun da sıralamasının tam tersi dokuz küçük olmalıydı. Sonra sekiz, sonra da yedi diye sıralanmalıydı. B de yanlış. C şıkkına baktığımızda C şıkkında on altıda yedi kesri on altıda üçten büyüktür. Çünkü paydası eşit kesirlerde payı büyük olan büyüktü. Burada en büyük yedi doğru. on altıda yedi büyük. Peki on altıda beşten olmalıydı ama bakın şuradaki şey işaretler önemli demiştik. on altıda üçten büyük olduğunu biliyoruz. on altıda üç de bakın burada da küçük işareti var. on altıda beşten küçüktür. Bu ifade doğru bir ifade oluyor. D şıkkına baktığımızda gene bakalım. Paydası eşit kesirlerde payı büyük olan her zaman büyüktür. Ama bakın arada küçük işaret yapmışlar. Dolayısıyla on dörtte altının küçük değil de büyük olması gerekirdi. Burada en büyük. Dolayısıyla D de yanlış oldu. Cevabımız C seçeneği olacaktı. on dördüncü soruda bir bisikletli yirmi turdan oluşan bir yarışmanın on beşinci turunu tamamlamıştır. Buna göre bisikletli yarışmanın kaçta kaçını tamamlamıştır diye soruyor. Şimdi yirmi tur var. Bu yirmi turun on beşini tamamlamış. Yani yirmide on beşini tamamlamış. Ama şıklara bakıyorum hiç de yirmide on beş yok. O zaman yirmide on beşe eşit olabilecek bir kesir olmalı burada. Şimdi ne yapacağız? İşte biz bu konuyu işlemedik sizlerle. Sadeleştirme. Kesirlerde sadeleştirme konusu, yani kesiri daha da küçültebilmek. Mesela pay ve paydayı küçültmek anlamında sadeleştirme. Pay ve paydayı eşit aynı sayıya ancak bölebiliriz. Yani hem payı hem paydayı ortak bölünebilen bir sayı. Her iki tarafın ikiye bölünebilmesi lazım. Hem payın hem de paydanın üçe bölünebilmesi lazım ya da dörde bölünebilmesi lazım. Şimdi burada ikiye on beş bölünemez.
Ama yirmi bölünebilir. Kalansız bölünebilir. Biz kalansız tam bölünebilen sayıları bulacağız. üçe, evet on beş üçe bölünür ama yirmi tam bölünemez. Bakın bunlara dikkat edeceksiniz. dörde bölmeye çalışalım. on beş dörde bölünür mü? Hayır. Bakın on altı olsaydı bölünebilirdi. Şimdi ben on beşi beşe böldüğümde üç olur. Aynı şekilde yirmiyi de beşe böldüğümde dört olur. Bakın her iki tarafı da beş ile sadeleştirmiş oldum. Yani payı ve paydayı beşe bölerek kesrimin payda ve payını küçülttüm. Gördünüz mü? dörtte üç oldu. O zaman cevabımız B seçeneği. Sadeleştirme, kesrin payını ve paydasını aynı sayıya bölerek sadeleştirme yapıyoruz. Evet, Buğra otuz sorunun sorulduğu bir sınavda soruların beşte birini yanlış cevaplamıştır. Buğra hiçbir soruyu boş bırakmadığına göre kaç soruyu doğru cevaplamıştır? otuz soru var. otuz sorunun beşte biri yanlış cevaplanmış. O zaman yanlışı bulmak için otuzu önce beşe bölüyoruz. altı. altıyı da bir ile çarpıyoruz. Evet, önce paydaya böl, sonra payla çarp. altı. Bu yanlış ol-, olan evet soru sayısı. altı soruyu yanlış yapmış. Şimdi otuz soru vardı zaten. Hiç de boş bırakmamış. otuzun altısını çıkardığımızda da yirmi dört soruyu da doğru cevaplamış Buğra. Cevap C seçeneği. on altıncı soruda aşağıda modellenen kesirlerden hangisindeki boyalı kısım iki tam dörtte üçtür? Evet, hemen ben size şuraya bir iki tam çiziyorum. iki tane tamım var ve diğer tamı da dörtte üç olarak basit kesir olarak göstereceğim. Şimdi iki tam burası ve bu bütünümüzü de dört parçaya bölüp ne yapacağım? üçünü alacağım. Bu da dörtte üç. Şıklara bakıyorum. A şıkkı basit kesir. B şıkkında evet iki tam var ama e, tabii ki ikide bir var burada. Biz dörtte üç arıyoruz. Olmadı B şıkkı da. C şıkkında da üç tane tam var. Bu da olmadı. Ama D şıkkına bakıyorum. iki tam var ve dörtte üç var. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olacaktı.